똑 누구십니까? 꼬마입니다. 들어오세요.
Merhaba arkadaşlar, Akıl Küpü efsanevi bir meydan okumayla geri döndü. Bugün Squid Game oyuncularını bebeklik ve çocukluk videolarından tanımaya çalışacaksınız. Bakalım 30 sorunun tamamını doğru tahmin edebilecek misiniz? Her soru için sadece 10 saniyen var. Ayrıca videomuza yorum bırakan herkese teşekkür ediyoruz. Görüşlerini yorumlara yaz ve bir sonraki videomuzda adının geçme şansını yakala. Daha fazla beklemeye gerek yok. Abone ol butonuna bas ve oyuna dalış yapalım. Bu tatlı bebek sana tanıdık geliyor mu? Sence hangi Squid Game oyuncusu olabilir? Harikasın. Bu oyuncu Gi-hun. Eğer Gi-hun'un finale kadar hak ettiğini düşünüyorsan yorumlara yaz. Bu ufaklık sebepsiz gülüyor. Tahmin et bakalım kim bu oyuncu? Süpersin. Bu 222 numara. Yani Kim Jun-hee. Onu seviyorsan videoyu beğen. Yok sevmiyorsan yorumlarda nedenini yaz. Resimdeki tabutun içinde kim var? Thanos mu? Kim Jun-hee mi? Yoksa Gi-hun mu? Tabii ki Gi-hun ama korkma, o sadece baygınlık geçirmişti. Bakalım bir sonrakini de böyle kolay tahmin edebilecek misin? Bu yaramaz bakışlar. Sence bu çocuk büyüyünce hangi oyuncu oldu? Vay be, bu 388 numara yani Deho. Çocukken bile yaramazlığı üst düzeymiş. Bu küçük hanım sana tanıdık geliyor mu? Kim olabilir? Şahane bildin. Bu oyuncu 120 numara Cho Hyun-ju. Sen olsan onunla aynı takımda olmak ister miydin? Gi-hun bebekle birlikte karşıya geçebildi mi? Düştü mü yoksa halat mı koptu? Süpersin. Gi-hun ipten atladı ve karşıya geçti. Resmen ölümle seksek oynadı. Bu sahneyi izlerken sen de ayağa kalktıysan bizdensin. Bu koca yanaklı bebek kim olabilir sence? Tahmin et bakalım. Doğru bildin. Bu Jongdae yani oyuncu yüz. Çocukken pamuk şekeri gibiymiş. Senin favorin başka biri mi? Yaz yorumlara. Bu tatlı suratlı kız sence kim? Finale yaklaşan gizemli oyuncu kim olabilir?
Evet, bu 44 numara yani Seonyo. Seonyo'yu seviyorsan videoyu beğen. Sürpriz hediyeni seç. Sarı mı yoksa mavi mi? Bakalım ne kadar şanslısın. Sarı diyenler en sevdiği Squid Game oyuncusunu ve oyununu yoruma yazsın. Mavi diyenler yaşadığı şehri yazsın. Belki adın bir sonraki videoda çıkar. Hadi bakalım, kader topu sende. Bu çocukluk videosundaki bakışları tanıyor musun? Sence bu kim? Harikasın. Bu yeni işe alımcı yani Cate Blanchett. Sence bu karakterle 4. sezon başlar mı? Yorumlarda tartışalım. Şu tatlı bakışlar. Sence bu çocuk büyüyünce hangi acıklı karakter oldu? Evet ya, bu 149 numara Geumja. Sen onun hikayesini nasıl buldun? Aşağıda anlat. 3. sezonda oyunlarda kaç oyuncu kaldı? 65 mi, 70 mi yoksa 59 mu? Vay canına, 70 oyuncu ama onlardan sadece biri kazandı. Sen olsan hangi oyunda elenirdin? Bu ufaklık sence kim olabilir? Tanıdık geliyor mu? İşte Hwang Jun-ho'nun mini versiyonu. Sen onun hikayesi mutlu sonla bitsin ister miydin? Bakışlardan belli. Bu çocuk büyüyünce diziyi ayağa kaldırmış biri oldu. Sence kim? Evet, bu 333 numara Lee Myung-gi. Sen onun finale kalmasına üzüldün mü yoksa sevindin mi? Gi-hun saklambaç yani bıçak anahtar oyununda hangi topu seçmişti? Mavi mi, siyah mı yoksa kırmızı mı? Süpersin. Kırmızı top. Sen olsan hangi topu alırdın? Sıradaki soru gelsin. Bu bebek kim mi? Saçlar fazla belirgin değil mi? Bakalım doğru tahmin edebilecek misin? Evet, bu Thanos'un çocukluğu. Sen onu 3. sezonda görünce ne hissettin? Hadi yorumlarda çatışalım. Bu küçük sporcu ip atlatıyor ve oyuncuları final oyununa hazırlıyor gibi. Kim bu karakter? Harika tahmin. Bu Cheolsu yani ip atlama karakteri. Sen ip atlamayı seviyorsan bu karaktere bir kalp gönder tabii yorumlarda.
Mavi takımın hediye kutusundan ne çıkmıştı? Bıçak mı, şeker kalıbı mı, anahtar mı, yoksa dakşi zarfı mı? İyi gidiyorsun, anahtar. Ama bu bildiğin kapı anahtarı değil, kurtuluşun anahtarı. Sen olsan o kutudan ne çıkmasını isterdin? Bak bu çocuk yaramaz ama içinde bir acı var. Sence bu kim? Vay canına! Bu oyuncu 7 Yong-sik. Sen onun son oyundaki tavırlarını sevdin mi? Yorumlara yaz. Bıyıklı mı, bıyıksız mı bilmiyoruz ama kaptanlık havası çocukluktan geliyor. Kim bu acaba? Evet, bu bizim gemi kaptanı Park. Sen onun hain olduğunu baştan anlamış mıydın? Beğen ya da yorumla anlat. Fotoğrafik hafıza zamanı. Tüm oyuncuları aklında tutmaya çalış. Soruyorum, Young-hee bebek kaç numaranın arkasında duruyordu? Süpersin! 4 numara. Bilgisayar kadar hızlı bir hafızan var. Bravo! Bakışlardan belli, bu çocuk büyüyünce duygusal bir bomba olmuş. Sence bu kim? Harikasın. Bu Minsu, yani oyuncu 124 numara. Sen olsan Minsu'ya ikinci bir şans verir miydin? Bu mini hanımefendi kim olabilir? Bakışlarıyla bile oyun başlatıyor. Müthişsin. Bu 11 numara Kang Noul. Sen onun tarafında mıydın, rakibi mi? Şimdi hayal et. Squid Game 3. sezondasın. Kendine bir rol seç. A mı, B mi, C mi, yoksa D mi? Tercihini yaptın mı? Süper! Şimdi aşağıya yaz bakalım hangisini seçtin. Belki senin karakterin gelecek sezona ilham olur. Bu çocukta bir tatlılık var ama aynı zamanda bağımlılık bakışı da. Sence kim? Vay canına! Bu 125 numara Namgyu. Sen onunla aynı takımda olur muydun? Şimdi geldik efsaneye. Bu tombul bebek yüzü tanıyor musun? Süpersin! Bu Front Man'in minik versiyonu. Çocukken bile herkesin lideriymiş. Sen onun gizemini çözebildin mi? Optik illüzyon zamanı. Ekranın tamamına saklanmış karakter kim olabilir?
Çok iyisin. Bu bir pembe asker. Sen onun gibi olmak ister miydin? Yaz bakalım. Squid Game 3. sezonun kazananı kimdi? 333 mü? 388 mi? 456 mı? Yoksa bebek 222 mi? Vay canına, bebek 222 numara. Çünkü bazen en küçük olan en büyük zaferi alır. Sen bu sona şaşırdın mı? Bu minik tatlılık da kim böyle? Bakalım tanıyabilecek misin? Doğru bildin. Bu Kim Junhee'nin bebeği. 3. sezonun yıldızı o oldu. Sen onun kazanmasına sevindin mi? Bak, bu çocukluk videosundaki oyuncuyu doğru tahmin ettiysen sana alkış. Doğruysa yorumlara yaz. Biz de senin gözünden neler kaçmıyor görelim. Çünkü sen tam bir Squid Game dedektifisin. Üçüncü sezon için videoyu durdur ve takım arkadaşını seç. 3, 2, 1, başla. Peki seçtiğin takım arkadaşı kim oldu? Bize yorumlarda yaz. Belki seninle aynı karakteri seçenler mini bir kulüp kurar. Ve işte böylece bu çılgın quizin de sonuna geldik. Eğer bu video seni eğlendirdiyse arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Ve tabii ki abone ol ki bir sonraki meydan okumayı kaçırma. Çünkü biz daha yeni başlıyoruz. Yeni oyunlar, yeni kahkahalar hemen sırada. Ekranda çıkan videolardan birine tıklayıp serüvene devam et. Bizi izlediğin için teşekkürler. Sen harikasın. Biz zaten deliyiz. Bu da tam bir beyin yakan birliktelik.